Three, two, one.
Şimdi köklendirme hormonu hazırlayacağız.
Evet.
Ee, ne yapıyoruz şu, şu andaki aşamada?
Şu anda binde dörtlük e, şey köklendirme hormonunu hazırlıyoruz.
Evet. Hassas terazi.
Hassas teraziyle, evet. İşte alkol, alkolden sonra su belirli ölçülerde katılacak. Binde dörtlük bir şey hazırlayacağız.
Su da bizim normal saf su.
Saf su. Evet, normal.
Nereden aldınız? Şey mi?
Şeyde laboratuvarlardan kimya kimya malzemeleri satan yerden aldık.
Laboratuvardan. Buna şeyi oranları çok önemli değil mi? Çünkü şeyde her bitki için farklı.
Ya şimdi bunun on, on, tabii her film yani yüzde üç, üçten başlıyor, yüzde altı, yedi, sekize kadar gidiyor. Ee, bizim şey yapımız binde dörtlük, binde dörtlük bir köklendirme hormonu hazırlayacağız.
Önce bu e, bitki bitki koruma ürünleri satan bir bayiden İ B A hormonu aldıktan sonra değil mi?
Önce alkol. Evet. Onu şimdi alkole boşaltıldı şu anda.
Alkolün üstüne şeyi koyuyoruz.
Önce alkol, alkolün içerisine hormon karıştırıyoruz.
Evet. Eritiyoruz yani.
Eritiyoruz şu anda. Karış, karışım devam ediyor. üç beş dakika karışım devam edecek. Daha sonra üzerine yine belirli ölçüde bir su koy, koy, konacak. Böylece bir köklendirme hormonunu yapmış oluyoruz.
Bu, bu şekilde hazırlandıktan sonra ne kadar durabilir? Mesela.
Yani bu bir ay içerisinde tüketilirse iyi olur. En geç.
Evet.
Ama ne kadar iyi taze olursa o kadar iyi olur.
Tekrar temiz bir kaba koyduktan sonra
Alkolün içerisinde eriyen köklendirme hormonu şimdi e, kaba konuyor. Daha sonra üzerine de normal şey saf su konacak.
tekrar saf suyla tamamlayacağız beş litre değil mi?
Yani öyle hazırlayacağız işte.
Şeyle, alkolü.
Alkolü koyduk. Saf suyunu da koyacağız. Sonuçta binde dörtlük bir köklendirme hormonu hazırlayacağız. Hazırlanıyor şu anda.
Ondan sonra bu e, burada olan kök var ya, onları daldırılıp değil mi?
E, bu şimdi daha sonra şey olacak işte. Hazırlanan hormon bir önceki videoda çektiğimiz çelikler e, bir kabın içerisinde bandırılacak ona.
Evet.
Orada e, hormon, hormonu, çelikler hormonu almış olacak bünyesine.
Şimdi bu su değil mi?
O şimdi saf su.
Saf su, evet. Laboratuvar şartlarında.
Demin bir o kadar mesela şey koyduk. Alkol koyduk. Şimdi saf suyunu koyuyoruz. Şimdi saf suyla alkolün e, birleşmesini sağlay- yapacağız.
Ya bu oranları ayarlayamadığı zaman çimlenme olmaz değil mi? Hem
E şimdi her bitkiye göre e, oran farklı olduğu için e, ona göre hormon yapılacak. Yani binde kaçlık, binde dörtlük mü, binde üçlük mü, binde ikilik mi?
evet.
Her bitkinin istemiş olduğu şey e, bindelik oran farklı.
Renk biraz değişti mi?
Renk değişecek. Şimdi tekrar çalkalanacak. Şeyde bir kimyasal şey olacak. Kimyasal bir değişim olacak. Hafif ısınacak şey. Alkolle su birleşince.
Evet.
Bu şimdi yarım saat, bir saat sonra kullanıma hazır.
Direkt hemen yaptığımız gibi olmuyor değil mi? Hani biraz beklemesi lazım.
Yani işte bir hafif dinlenmesi lazım. Böyle belli bir, bir saat, iki saat dinlenmesi lazım.
Tabii sen yılların tecrübesi olduğu için direkt hemen
Kullan, biz de kullanmıyoruz yani. İşte bekliyoruz biz de.
şey diyorum. E, hazırlamayı diyorum hemen ölçüleri biliyorsun.
Bekliyoruz.
Kap
Ha, ölçüler biz bildiğimiz için çok kısa sürede mesela şu anda beş litreye yakın bir e, köklendirme hormonunu hazırlamış olduk.
evet.
Bu da Yunus abiye vereceğim.
Şu anda tamam mı?
Bu köklendirme hormonu şu anda tamam. Din, dinlenmeye geçecek, dinlenecek. Dinlendikten sonra da işte bir iki saat sonra da çelikleri bandıracağız buraya, bu şeylere.
Evet. Yine oranları bilmeyen yapmasın çünkü zarar verebilir değil mi şeye?
E tabii şimdi oran, oranlarını iyice araştırsınlar. İnternette çok çeşitli şey var.
Evet.
Oranlar var. E biz binde dörtlük bir oranda hazırladık bunu.
Ya binde dörtte biraz açarsak nasıl olacak? Bir şey.
E yani bu binde dört, binde beşe kadar çıkabilir en fazla.
Evet. Tamamdır abi. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Bu daha önce hazırlanan şey değil mi abi?
Evet evet.
E dört beş günlük bu da herhalde.
Beş günlük. Yani şu an normal hali.
Ya o şey de var ya, şu masa da öyle yapar. Bak dur.
Ha, masada yapıyor dedik ki.
Bak masa yapıyormuş, o kadar değil.
Bu hazır.
Ha? Yani öyle çok renk değişikliği olmaz yani.
Doğru.
Bakalım bir milyon izlenecek mi?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Geçen sefer ne kadar izlendi? Hı? Nasıl, güzel çıkıyor mu?
Ben geçeyim mi?